Yakın Doğu Üniversitesi, Yakın Doğu Enstitüsü ve Center of Excellence'a bağlı Toplumsal Araştırma ve Geliştirme Merkezi işbirliğinde bir web erişebilirlik raporu hazırladık. Bu web erişebilirlik raporu kurum kuruluşları, kamu kurum ve kuruluşları ve aynı zamanda üniversitelerin web sayfalarının erişilebilirliği üzerine hazırlamış olduğumuz bir rapordu. Bu raporun gerek kamu kurum ve kuruluşlarımıza gerekse üniversitelerimize bir referans niteliği taşıması ve bu konuda gerekli önlemlerin alınmasında bir atıf kaynağı olmasını amaçlıyoruz. Bu çerçevede Toplumsal Araştırma ve Geliştirme Merkezi eş başkanları Doçent Doktor Zehra Altınay ve FAHRİYE Altınay ile birlikte, Doçent Doktor FAHRİYE Altınay ile birlikte bu erişebilirlik raporunu hayata geçirmekten büyük mutluluk duyuyoruz ve bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Tabii bu rapor yalnızca okunmasıyla değil ancak pratikte, uygulamada bir politika oluşturulması ve hayata geçirilmesiyle daha etkin bir şekilde kullanılabilir diye düşünüyoruz.
Toplumun iyileştirilmesinde ve kalitenin yakalanmasında hem yaşamın kalitesi hem de yükseköğretim kurumlarının kalitesinin artırılmasında iyileştirme en önemli temel kavram olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu bağlamda yapılmış olan bu çalışma neticesinde web erişebilirlik raporunun iyileştirme noktasında ve geliştirme noktasında kurumlara ışık tutacağının inancındayız ve bu işbirliğiyle yürütülen bu çalışmada hem kamu kuruluşlarının hem de üniversitelerinin web erişebilir noktasında kendilerini iyileştirmek ve bir adım daha öteye götürüp geliştirebilmesi anlamında raporun faydalı olabileceği inancındayız. Bu kendimizi sorgulamak, kendimiz noktasında daha ileri adımlarda yapabileceklerimizi saptamak ve stratejik önlemler ve planlar alabilmek açısından bir önemli kaynak olduğu görüşündeyim. Temel alan raporda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kurum ve üniversitelerde erişebilir standartların değerlendirmesini temel alan raporda Avrupa'daki standartlarla karşılaştırılması yapılmıştır. Anlaşılabilirlik, sağlamlık, kullanılabilirlik gibi temel kriterlerin ve Değerlendirme kriterlerinin dikkate alındığı raporda tüm kurumların ve üniversitelerin ne kadar web erişebilir olduğunu ortaya koyan bu raporda tüm bu değerlendirmede yer alan kurum ve üniversitelerin kendini bir adım daha iyi geliştirebilme adına, eşitliği sağlayabilme adına bilişim teknolojilerinin öneminin ne kadar gerekli olduğunu vurgulamak adına kullanılabileceği, faydalanabileceği bir rapor olacağının inancındayım.